Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beylikten Devlete serimizin 3. sezonuna başlıyoruz. Normalde bu sezonu bir hafta sonra çekecektim ama vazgeçtim. O kadar uzunluk olmasın. Ne demiştik ikinci sezonda? 3. sezon dedik, kendi beyliğimizi kurup onunla seri yapacağız dedik. Evet, oyuna kendi krallığımı, beyliğimi ekledim. Bayrağı da ekledim. İsmini de görüyorsunuz, Karakaya Beyliği. Kendi ismi yani, ben kendi kafamdan salladım. Uzun zamandır da bu ismi kullanıyorum. Bayrak da benim tasarımım. Onu da ben kendim kullanıyorum uzun zamandır. O yanı da ekledim. Nasıl eklediğimi soran olursa mesajlara, mesaj nedir ya? Yorumlara yazsın. Belki çekerim bunun hakkında bir video. Solda zorluk ayarlarını, oyunun ayarlarını görüyorsunuz. Neden en zorda oynamıyoruz diyecek olursanız, aha bundan dolayı. Bak. Bak burada Moğol. Görüyor musun? Bak. Yani ben bunu gösteriyorum. Siz anladınız. O yüzden en zorda oynamayacağım. Şimdi hocam, kesinlikle bu ikinci sezon kadar uzun sürmeyecek. Çünkü o kadar uzun sürmesini istemiyorum. Ne yapacağız? Abi beyliyiz, küçük bir beyliyiz. Bir devlet olacağız, o kadar. Yani öyle büyük işlere kalkmayacağız. Bütün Akdeniz'i fethetmek falan filan yok yani. Hem zaten mümkün olmayabilir bu. Çünkü Moğol İmparatorluğu hakikaten sıkıntı. Neyse, o zaman fazla uzatmadan başlayalım. Okey, başladık. Böyle mallar, yatırımlar, bunları ayarlayalım. Şimdi araştırmaya kafadan 20 verdim. Yönetime 5 ver. Üretime 5 ver. Vergiye 5 ver. Nüfusa 10 ver. Tamam. Şimdi acı. Biraz para biriktirip küçük devletleri almakla başlayalım. Bu bölüm ne yapacağız acı? Buradaki ufak devletleri alacağız. Kıbrıs'ı da alırız. Yani Kıbrıs'ı alınca Kıbrıs'ı başkent yapacağım. Çünkü daha güvenli. Şimdi orduları bir böyle şey yapalım. Bir de oğlum aha bak, Moğol'un vasalları. Yani biz nasıl yapacağız ya? Moğol ilişki geliştir. Selçuklu vasalı onun da. Onun da ilişki geliştiririm. Eyyubi. Evet. Eyyubi. O zaman Eyyubi'lere dalacağız. Madem bizi sevmiyorlar. Yapacak bir şey yok acı. Neyse. Bizim 43.000 paramız oldu. Biraz daha garanti olsun diye bekletiyorum. Tamam, şimdi basabiliriz. 5800 asker. Bunların içinden geçeriz acı. Hadi bakalım. Saldır.
Bu arada bundan önce ben aslında videoya başlamıştım. Yani ilk bölümü çekiyordum. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. İçine etti. Videoyu kapatıp sildim. Bir daha baştan çekiyorum. Heh, bunu da söyleyeyim. Orada biraz sinirlendim ama ya. Hakikaten gıcık etti ya beni bak. Neyse. Şimdi hocam ver bakalım buradan oto asimilasyonu. Güzel. Sıra İskenderun'da. Burayı da alacağız. Ne oluyor lan? Kimle savaşıyorsun? Ha, vasalını yedin. Sıkıntı yok hocam. Ben seni alacağım. Moğollarla dostluk kurmam lazım. Yoksa ırzıma geçerler hocam. Bunu biliyoruz. Şimdi Selçuklu ve Trabzon'la da iyi ilişkiler kurmamız lazım. Zira onlar Moğol'un vasalı. Evet. Yıl 1250 bu arada. 1250 senaryosunda başlıyorduk. Yanılmıyorsam 1243 olması lazım Köse Dağı Savaşı. Köse Dağı Savaşı ile birlikte Anadolu Selçukluları Moğolların idaresi altına girmişti. Biz de işte o tarihten 7 yıl sonra oyuna başladık. Şimdi para 30 bine ulaştı neredeyse. Tamam. Orduları bir buraya getir. Biraz bas burada 8 bin. Para bitti. Antakya'cığım sana bir merhaba diyorum. Evet, tekledim. Teşekkür ediyorum. Şimdi hocam bu ordunun yarısını bir siliyorsun. Başkente dönüyorsun, tamam mı? Biraz para biriktirip ne yapıyoruz? Kıbrıs'ı fethediyoruz. Bu arada ben şeyi yapmayı unuttum lan. Dur. Kanunlar he. 127 kanun puanı var. Çok güzel. Altyapıya ver hocam. Altyapı hareket bonusumuzu arttırıyor. Şimdi buna 50 ver. Tamam mı? Geri kalanını kesinlikle dünya ilişkileri. Abi koalisyon yemek istemiyorum ya. Koalisyon yemek istemiyorum. Çünkü Moğol bize koalisyon attığını düşünsenize yani. Ne olur? Ne olur? Biter seri yani. Şimdi bütün hepsini verdik. Güzel, tamam. Biraz para biriktirelim abi. Şöyle bir 10.000 orduyla Kıbrıs'ı fethedelim. Geç abi, geç geç geç. Ne kadar basabiliyorum? Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Çok affedersiniz. Ben mod diyorum. Senaryo ayarlarından nüfusu fullledim. Aa, görüyorsun Selçuklu'nun nüfusu 28 milyon. Moğol'un nüfusu 612 milyon mu? Yuh ya. Şuş, oğlum Moğol vasallarını bir bir ilhak ediyor lan.
Evet. Aha Moğol. Abi biz nasıl yapacağız ya? Bunu hakikaten Allah Allah ya. Çok zor ya. İnanılmaz zor. Geçen sezonda 1299'da başlamıştık biliyorsunuz. Aynısı olmasın diye orada başlatmadım. Farklı olsun diye burada başlattım da yani bilmiyorum nasıl yapacağız. Tamam, yeter bu kadar. 9000 ordu. Merhabalar efendim, merhabalar. Biz kaybediyoruz galiba. Yok, tamam, güzel. Fethettik. Buraya gönder. Aa bak, burada küçük bir eyalet var. Kaçırmadım he. Aldık aldık. Güzel. Şuraya bir kuşatalım da daha az kayıpla fethedelim orayı. Buradaki adamları neden? Heh, tamam. Hoppala, aldık mı? Çok güzel. Kıbrıs fethedildi abi. Başkent yapacağım dediğim gibi. Evet, oyun nasıl bug'a girmişti onu anlatayım. Burada ben Kıbrıs'ın hepsini almıştım. Ama tabii ki bütün toprakları alamıyordum. Adamı vasallaştırıp ilhak edince ordularım silindi. Evet. Silindiği için ben biraz sinir krizi geçirdim. Öyle. Neyse. Sadece başkentleri kaldı. Burayı da alacağız abi. Orduyu terhis etmeyeceğim. Şöyle ikiye bölün. Hemen alacağım abi. Anlaşma bitsin. Hemen alacağım. 13 tur. Bu arada niye para kazanamıyorum? Bekle. Sana ultimatom yoluyla gönderebilir miyim? Alabilir miyim seni? Alamadım. Kaşındın o zaman. Sen kaşındın. Selamlar efendim. Selamlar. Nasıl yani? Pardon, anlamadım. Yok artık. Oğlum alamıyorsunuz mu? 800 asker var lan. Heh. Tamam. Kıbrıs tamamıyla artık Türk toprağı. Çok güzel. Orduları bir sil. Param yok. Şimdi. Oğlum neden para kazanamıyorum? Ah. Dur bakayım. Moğol'la ilişkim 23. Güzel. Artı da olması iyi. Abi Selçuklu'yu ilhak ederse kötü olur biliyorsunuz değil mi? Ve muhtemelen edecek. Muhtemelen ilhak edecek. Ben peki Selçuklu'yla ittifak olabilir miyim? Ama Moğol'la ittifak olursam var ya çok güzel olur ya. Kesinlikle Eyyubileri yok ederim. İttifak yapamıyorum. Aslında ilişkim biraz artsa var ya yaparım. Mesela sen kimi sevmiyorsun? Böyle hiç sevmediğin biri, düşmanın Litvanya'yı sevmiyorsun mesela. Litvanya bura mı? Evet. Buna küfür edeyim ben. Buna küfür edeyim.
Buna küfür ettim. Mesela Moğol'la ilişkim 43'e yükseldi. Çok da yükselmedi ya. Çok da yükselmedi. Abi Moğol'un ekonomiye bakar mısın ya? 2,5 milyon. Yani evet. Nasıl yapacağız? En ufak bir fikrim bile yok. Yani Eyyubileri fethedelim diyorum. O zaman da onu nasıl yapacağız? Onu da yapamayız. Bir şekilde yapacağız hocam. İznik İmparatorluğu'nu fethederiz. Belki Selçuklu'yu bile yok. Nereye alıyoruz oğlum o vasalı? Muhtemelen de ilhak edilecek. Hiç iyi olmadı bu. Neyse. Bu arada ben başkenti hemen buraya bir taşıyayım. Başkenti taşıyan 5 abi yuh ya, bu kadar para taşımıyorum lan. Taşımıyorum. Şimdi Mersin'de, Adana'da biraz asker basalım. Basma, basma, biraz daha para biriktir, öyle bas. Biriktir hocam parayı. Ve ilişkilere de bakmam lazım ara sıra. Ha gayret lan. Senle ittifak. Oğlum ittifaka geliyor mu? Oğlum 100 yap. Vallahi geliyor ittifaka. 100 yaparsa gelir. 7200 yeter mi? Emin değilim. Emin değilim. Artık 8000 yeter ya. O zaman Trablus'cum 3 tur. Sana şöyle bir gireyim. Nasıl yani? Nasıl yani? Yuh. Ciddi misin? Aldın mı? Tamam, bu tur aldı galiba. Alamıyor. Helal olsun ya. Yani kaç tur savundu ha. Tebrik ediyorum. Çok iyi savundu ama biliyorsun Kudretli Karakaya Beyliği. Evet. Diyecek bir laf bulamadım. Şu an hiçbir şeyiz çünkü. Hiçbir şeyiz çünkü. Şu an orduları çek abi Kıbrıs'a. Sil. Sil sil sil. Hemen para biriktirip abi para da biriktiremiyoruz ki. Bak. Para da birikmiyor. Evet. Ha, bu muhtemelen şey gidiyor ya. Asimilasyona gidiyor. Tabii otomatik asimilasyon var ya. Evet doğru, mantıklı evet. Evet evet. Şimdi çok uzatmadan. Selçuklu geliyor ittifaka. Moğol geliyor mu? Moğol da geliyor. Selçuklu gel. Abi Selçuklu kabul etti. Moğol kabul etmedi ya. İnanılmaz ha. Ben biraz daha şey yapacağım. Moğol'la ilişki kasacağım. 100 olursa belki kabul edebilir mi? Yok, edemez. Abi güçlenmemiz lazım. Güçlenirsek eder. Şimdi Selçuklu ile ittifak kurduk. Bu fena bir şey değil. Çünkü Selçuklu Moğol'un idaresi altında olduğu için güzel bir şey.
Abi evet, Bizans'la İznik Savaşı başladı. Pardon, Latin. Evet, Latin İznik'i yamulttu. Bu ne demek oluyor? İznik ben geliyorum demek oluyor. Evet oluyor. Niye olmasın ki? Ama ondan önce Kudüs'ü fethedeceğiz abi. Kudüs mü? Oğlum Kudüs. Kudüs mü? 731 bin. 4.7 milyon şeyi var. Nüfusu var. Güçlü bir krallık olduğunu varsayıyorum. O yüzden biraz fazla para basacağım. Bu arada benim Eyyubilerle ilişki Allah'a emanet. İttifaka geliyor musun? Oğlum biraz daha güçlensek var ya, ittifaka gelir ha. Şu an full ilişki. Ben bir de seninle savunma paktı kurabilir miyim? Küfür ettin. Teşekkür ederim. Peki saldırmazlık paktı kurabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Oğlum acaba Selçuklu ile bir olup Latin İmparatorluğu'na mı dalsak? Allah Allah. Ya da Selçuklu'yla bir olup Eyyubilere mi dalsak? Gerçi o zaman Moğol'u çağırır Selçuklu ya. Yok, öyle bir şey yapmayacağım. Vazgeçtim. 7000 asker yetmez. 7000 asker yetmez. Bir 100.000 para basacağım. 100.000 parayla işte askerleri basarım. Bas abi, bas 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 bas. 72. sıradayız bu arada. Bayağı yükseldik. Galiba 150'lerde olmamız lazım başlangıçta. Şimdi 10.000 asker. Artık 10.000'e alırız ya. Bu arada ana ben hiç şeyi ayarlamadım ha. Ekonomik politika mesela. Şimdi sivil ekonomi yok. Yok pardon. Şaka yaptım. Tam seferberlik tabii. Peki savaş planından saldırı planını aldım mı? Almadım tabii ki o zaman. Saldır bakayım. Anam. E gel saldırın tamam. Biraz daha saldıralım. Ana o kadar da zorlamadı lan. Ben biraz daha zorlar diye bekliyordum. Şaşırttı beni he. Kudüs'cüm biraz şaşırdım. Evet, Kudüs bitti. Alabiliyor mu tüm toprakları? Alamıyorum. Neden alamıyorum? Gazze'yi ver. Tamam, şu iki toprak. Orayı da alacağız abi. Beklemeden, hiç beklemeden alacağız. Şimdi asimilasyonlar tamamlansın. Şu anki 7000 askerim yeterli olur. O yüzden asker basmayacağım. Hatta ben seni hiç şey yapmadan eyaletlerini alaraktan gelir misin? Evet. Hem küfür etti hem savaş açtı. Peki madem.
Kapitüle oldun. Teşekkür ederim. Evet, orduları sil. Abi bu bölümlük bu kadar olsun. Sezonumuza bomba gibi başladık. Gayet de güzel ilerledik diye düşünüyorum. 2 eyaletten kaça çıkardık? 18 eyalete. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.